Cürmüm ile geldim sana. Feryat eder vakti seher. Allah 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 Allah. Seher uyusu aşıksan eğer, dur yatma gel vakti seher. Serte ser feryat eder vakti seher. Allah hay Allah hay.
Ve bu yolculuklar sürdü. Derken o zamanlar Diyar-ı Rum diye anılan Anadolu topraklarına ayak, ayak bastık. Önce Urfa, altı ay sonra Malatya, Tebrizli Şems ve alimlik, ariflikten sonra aşıklık makamı, aşıklık nimetine de ermiştim.
Giderken o güne gülsem Mevlana gibi, sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım.
Habibler. İkinci pencere Bilal'im. Hubbü Mevla ve Rasul. Sevdiğini ve sevmediğini Allah için sev veya sevme. Resulullah için sev veya sevme. Anadolu'muzda ne güzel bir böyle bir imani davranış vardır. Yaşlı ninemiz torununu veya çocuğunu severken şu kelimeyi kullanır. Seni yaradana kurban olayım diye. Aslında o çocuğunu severken Allah'a olan sevgisini, imanını da gösteriyordur. Allah için sevmek budur. Dedi ki hocam, efendim biz bir şey anlayamadık. Önce bir ağzı taşacak kadar bardak gönderdi. Sonra o bardak gül yaprağıyla geldi. İçeriye almayacağın kişi buyursun dedin. Hocam nedir bu dediğinde sağır olduğumuz nimetleri ve değerleri, varlıkları, kişileri görmek için bir hakikat aynası.
Divane, gel gör beni aşk eyledi. Gel gör, gel gör, gel gör beni. فلله المشرق والمغرب فأينما تولوا
Dün Sayın Valimizin teşrif ettiği Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin iftar programında, iftar buluşmasında ben huzurlarınızda öncelikle bir Nusaybinli gönül dostlarına yoğun katılım gösterdikleri için hepinizin huzurlarınıza sizlere bir defa çok teşekkür ediyorum. Üstadım Sinan Yağmur ve onun kıymetli değerli ekibi bugün çok uzun bir yolculuğun sonunda Aziz Mübarek Ramazan, on bir ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif'le beraber bizleri de şereflendirdiler. Huzurlarınızda öncelikle onlara, onlara da bir koca alkış talep ediyoruz. Gönül bir kasedir, aldığı kadardır denirdi. Dolayısıyla hepimizin gönül kasesinin alabildiği kadar almasını da Rabbimden temenni ediyorum. Konya'dan geldiler, Mevlana'nın şehrinden geldiler. Mevlana siz yola çıkın, yol size görünür der. Dolayısıyla biz de bir yola çıktık hep beraber. Rabbim sizleri, bizleri ve Nusaybin'imizi, ülkemizi, milletimizi mahcup etmesin diyorum. Hepinize